Merhaba, ben İlkay Çömlek. Sketch analiz komutundayız. Komutu iki boyutlu ortamdaki çizimlerin analizi için kullanıyoruz. Bu analiz sayesinde hatalarımız var mı, varsa nerede ve hatta varsa nasıl çözebileceğimize dair sorularımızın cevaplarını bulabiliyoruz. Bakalım nasıl olduğuna. Birkaç şekil çizeceğim. İlk olarak kapalı bir profil çizeyim. Hata vermeyecek bir profil. İkinci olarak şöyle bir kapatıyorum. Çok az bir boşluk kalmış bir profil çiziyorum. Üçüncü olarak da çok az fazlalığı olan bir profil çizdim. 3 tane şeklim var ekranımda. Şimdi sketch analize giriyorum. Penceremizde ilk olarak geometri sekmesi aktif hale gelir. 3 tane satırım var. 3 tane profilim var çünkü. Her biri için ayrı bir satır mevcut. Seçtiğimde hangi satırın hangi profile ait olduğunu anlayabiliyorum. Turuncu oluyor, seçili oluyor arkada. Birinci olarak geometrik şekilleri tanımlanıyor. İkinci olarak durumlarından bahsediliyor. Şu ilk çizdiğim dikdörtgen için kapalı dedi. Diğer iki dikdörtgen için açık tanımlamalarını yapıyor. Son dikdörtgenim için tam olarak hata verdi. Yanında da bir mesaj var. Normalde hata penceresi olarak burayı kullanıyoruz. Varsa bir hata bu pencerede yazılı olacaktır direktman. İkinci dikdörtgenimiz hakkında açık profil dedi ama tam olarak hata vermedi. Sadece açık profil olduğu bilgisini veriyor. Çünkü biz açık profili kullanabiliriz. Bazı borulama işlemlerinde açık profiller gerekecektir. Ama katılama yapmaya kalktığımızda bu da bir hatadır. Yanında ne kadar bir açıklık olduğunu da gösteriyor. Aşağıda da hatalarımızı nasıl düzeltebileceğimize dair işaretler var. Öncelikle ekrana bakıp hataların nerede olduğunu görebilirsiniz. Birincisinde hata yok zaten. İkincisinde şurada mavi noktalarla işaretlenmiş açıklık. Üçüncüsünde de fazlalığımız yine mavi noktalarla işaretlenmiş durumda. Bu şekilde hatalarımızın nerede olduğunu görebiliyoruz. Nasıl çözümler üretebileceğimizi de buradaki komutlardan yararlanarak görebileceğiz.
Birinciyi seçtiğimde komutlarım aktif hale geldi. Construction eleman yaparsak bu hatadan kurtuluruz. Yapıyorum. Yardımcı elemanlarımızı 3 boyutlu ortama geçmediğinden, sketch ortamında gözüktüğünden hata vermiyorlardı. Bu şekilde hatadan kurtulmuş olabiliriz. Ctrl Z ile geri aldım veya yine aynı dikdörtgeni seçiyorum. İkinci olarak da açık olan profili kapatma düzeltmesi yapabiliriz diyor. Bunu buradan tıklayıp direkt olarak otomatik yaptırabilirim. Ölçü kontrolünü kaybetmeden gitmek istiyorsak kendimiz de kapatabiliriz. Artık aynı dikdörtgeni seçtiğimde kapalı ibaresi geçerli. 4 tane kenarı var diyor ve yanında boşluk mesafe ölçümleri yok. Çünkü artık bir boşluk yok. Tam olarak kapalı hale getirdi. Diğer dörtgenimizden devam edelim. Bunu seçiyorum. Üçüncü komut olarak delete tuşumuz var. Buna bastığımızda tabii ki yaptığımız işlemi sileceği için hatadan da kurtulmuş olacağız. Ctrl Z ile geri aldım. Diğer iki komutumuzu daha çok üçüncü sekmemiz için kullanıyoruz. Üçüncü sekmeyi açıyorum. Çok daha ayrıntılı bir liste geldi. Her bir çizgi, her bir nokta burada listelenmiş olarak mevcut. İlk önce ismi, sonra tanımlaması ve son olarak da türü geliyor. Yardımcı eleman, eksik tanımlı bir noktamız mevcut. Geometrik eleman, tam tanımlı bir çizgimiz mevcut. Bu çizgimiz şu. Üzerine geldiğimde turuncu olarak gözüküyor, tanımlı olarak gözüküyor gibi tanımlamalar var. Şurada bir horizontal olma özelliğimiz var. Hepsinde var gerçi. Bu satırımız paralelizm 10 adı sadece bu horizontal için geçerli. Diğeri bu vertical için geçerli gibi bu şekilde bütün tanımlamalar burada mevcut. Eğer biz bu constraint'leri görmek istemiyorsak buradan ilk komuta gelip hide constraints deyip constraint'leri saklayabiliyoruz. Ekrandakiler de gitti. Listemdeki constraint elemanlar da gitti. Tekrar tıkladığımda geri geleceklerdir. İkinci olarak aynı şekilde yardımcı elemanları gizlemek istiyorsak komuta tıklıyoruz. Tüm construction ibareleri gitti. Ekrandan da gittiler noktalar. Tekrar tıkladığımda geri gelebiliyorlar. Son olarak delete deyip silmek istediğimiz çizgiyi veya çizgileri aynı anda birkaç çizgi de silebiliriz. Delete deyip bu şekilde silebiliyoruz. Ctrl Z ile geri aldım. Kapatıyorum. 3 boyutlu ortama geçtim. Katılama yapmaya çalışıyorum. Hata veriyor şu anda. Birinci dikdörtgenim zaten hatasızdı. İkinci dikdörtgenim hatasını düzelttik. Üçüncü dikdörtgenim ise hatalı olarak kaldı. Sketch ortamına geri dönüyorum. Sketch analiz diyorum ve bu dikdörtgenimin hatasını da düzeltiyorum. Close Open Profile dedim ve üçüncü dikdörtgenimin de hatasını düzeltti. Close haline getirdi. Şimdi 3 boyutlu ortama giriyorum ve katılama yap diyorum.
Herhangi bir sorun çıkarmadan istediğim gibi katılama yapabileceğimi görüyorum. Ve sketch ortamına geri döndüm. Son olarak şurada bir daha çizgimiz olsun. Bu çizgi şu an ekranda yok. Sketch analize girdim. Hemen listemize geldi. Biz bu hatanın nerede olduğunu mavi noktalar yardımıyla görebiliyorduk. Şu an çizgimiz ekranda olmadığı için mavi noktalarında çizgiyi de göremiyoruz. Direkt silip bu hatadan kurtulabiliriz veya illa görmek istiyorsak nerede olduğunu üzeri seçiliyken sağ tıklayıp Reframe On dediğimizde seçili öğenin ekrana tam olarak gelmesini sağlayacaktır. Bundan sonra çizgimizle ilgili ne gibi işlem yapmak istiyorsak onu yapabiliriz. Silip kurtuluyorum ben şu anda. Tekrar profillerim kısmına dönmek için onlardan birini seçtim ve Reframe On dedim. Bu seçili olan dikdörtgen ekranın tam ortasına yerleşmiş oldu. Bir de sağ tıkladığımızda Center Graph satırı açılıyor. Bunu açalım. Seçili olan nesnemin öğelerini unsur ağacındaki yerlerini gösteriyor bana. Şu nesnemizin öğeleri turuncu olan 4 tane line'ımızdır. Unsur ağacındaki yerleri gösteriyor. Diğer profilimin Center Graph dediğimde ona ait öğelerin unsur ağacındaki yerlerini gösterdiğini görebiliyoruz. Sketch analiz için söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.